Ya tamam tamam öğretmenim.
Uf uf ya. Bu kadar ders var ya.
Hmm. Evet ya arkadaşım ya. Bakayım şuradan bunları yazmalıyım madem yani.
Hmm.
Şöyle yazalım.
Ay şurada almıştım.
Yaz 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 yaz. Hepsini yazmak zorundayız.
Of ya. yirmi üç on on.
Hayır ya, ben de anlamadım ya. Acaba doğru mu? Şöyle yazayım bari ya. Yapacak bir şey yok.
Ay zaten kedim vardı, şuraya sakladım.
Kedin mi vardı? Bir saniye.
Evet.
Yavaş ol. Çok tatlı şöyle. Bakayım. Neyse öğretmene çaktırma. Nasıl kedin vardı ya? Nasıl?
Şuraya saklatmıştı ya.
Ay tamam ya.
Şu çiçeğin arkasına taktırma.
Tamam. Bugün de cuma yani. Sonra hafta sonu ama benim canım çok sıkılıyor.
Hmm. Öğretmenim ben yarın gelsem olur mu acaba?
Neden geleceksin ki?
Hayır.
Hmm. Sen neden yarın gelmek istiyordun?
<laughs> Oradan doğuyordu ben ya da her gün <laughs> çalıştım ya.
Evet işte yarın hafta sonu zaten.
Ama her gün çalıştım. Daha dün, daha,
Evet yarın zaten okul yok.
daha bugün çalıştım ya. Oh be.
Of bir şey söyleyeceğim, zaten bugün okul yok ya. Neyi dert ediyorsun yarın okul?
Dur ben bir plan buldum.
Ne planı, dur sonra teneffüs olduğunda, bir saniye teneffüs olduğunda konuşuruz.
Burada kalma.
<clears throat> Evet şunları da yazayım, bitti ya. Bittiğinde çıkabiliriz değil mi?
Hah bitti.
Tamam benimki de bitti.
Benimki bitti.
Hoşça kalın hocam, görüşürüz.
Alabilirsiniz bakın.
Hadi gel artık.
Hoşçakalın.
Ne konuşacağız? Gel saklı bir yere gidelim ilk önce.
Gel gel burada.
Ya burada konuşursak anlarlar. Gel çaktırmayalım. Sonra İngilizce dersimiz başlayabiliyorsun. Hadi gel, nerede konuşsak acaba?
Gel şurada konuşalım.
Hmm, bakayım. Ay hayır hayır, burada kesinlikle konuşamayız. Burası müdür odası. Nereye gitsek? Burada mı konuşsak? Aa, burası birazcık gizli olabilir. Tamam.
Da, dur gel.
Bir saniye gel, burada konuşabiliriz. Evet. Hadi şimdi rahatlıkla konuşabiliriz. Evet.
Ee, baksana benim kedime.
Çok tatlı.
<laughs>
Çok tatlı. Peki ne konuşacaktın? Ne fikrin vardı?
Ne fikrim vardı biliyor musun?
Hı.
Burada kalalım mı? Gizli gizli.
Nasıl yani? Ner- nerede tam olarak?
E, tabii ki de okulda. Nerede saklandık?
Bir saniye, okulda gece gizlice diyorsun.
Evet.
Bun, burada kalalım diyorsun.
Evet.
Gerçekten diyorsun.
Evet. Hatta gel.
Hmm. Hı.
Gel.
Geliyorum. Bakalım. Ah, bir saniye, buraya çıkmamalıyız. İn in in. Bir saniye, gerçekten burada kalalım mı? Gerçekten ama.
Evet.
Peki nerede kalacağımızı biliyor musun?
Sen, sen şey gittik.
Tamam. O zaman İngilizce.
Ayşe kedimi.
Çok tatlı, bakayım. O zaman İngilizce kursumuzdan sonra burada, ama bir şey söyleyeceğim.
Hı, hı, hı.
Teneffüste yani şimdi hemen saklanacak bir yer bulmalıyız. Burada mı saklanacağız? Geldim. <laughs> Nerede saklanacağız?
Evet. Burada saklanacağız.
Burada. Yani her şeyi ayarladın bile.
Evet. Şimdi e, tamam.
Çaktırmaya dikkatli konuş. Kedini sakla, kedini sakla.
Şuraya, şuraya sakladım.
Evet ya.
Sakladım.
Hadi bakalım. O zaman İngilizce kursumuza gidelim, sonra planımızı yaparız. Ee, merhaba, merhaba. Melis niye gelmedi? Ha, geliyor. Evet, şimdi.
Merhaba merhaba pardon.
Şimdi şu tablodakini okumam lazımmış, hemen okuyayım. Sen de okuman lazımmış. Şöyle: with your head full of brains and your shoes. Ne oldu ya? Full of feet you're...
Neye giyiyor biliyor?
Ne diyorsun ya? Too smart to go down and any not so good street. Şimdi şunları şöyle ben yerime geçeyim şöyle.
Dur ya, bir şey yapıyor.
Senin de okuman lazımmış. Hadi kalk.
Dur.
Ya hayır ya, okuman lazımmış. Hadi bakalım. Aa, nasıl değiştirdin ya?
<laughs>
Dur buraya bir şey yazayım. Hocam tabloya bir şey yazabilir miyim? Şöyle bakalım. Bir saniye, bir saniye İngilizce.
Ay su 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 su.
Bir saniye bak, İngilizce bir şey yazmalıyım. Bir saniye, öğretmen kızacak. Yoksa okuldan atılırız ya. Şaka mı yapıyorsun? I am good. Evet, I am good. I am good.
I am good. I am good.
Şimdi şunları, evet bunları şimdi yazmalıymışız.
Ya ne yapıyorsun?
Ya yapma, yazmalıyız bunları. Ya bunları yazmalıyız. Ya sonra ya yapma ya Melis.
Bir yazdım bir.
Hayır, I am good yazmalıyız. I am.
Ya sen neden yazıyorsun ya? Ama seninki mi?
Çünkü hoca hoca öyle diyor. Benim suçum değil. I am good.
Ha, hayır ama senin istediğin mi olmayı ya?
Çünkü bugün İngilizce kursundayız.
Öğretmenim ben de istediğimi yazabilir miyim? Yaz kızım.
Ama bir şey söyleyeceğim. İngilizce kursundayız ya.
Hmm.
Neyse ben gidiyorum hocam. Gıcık kaptım şu kızdan ya.
Benden gıcık kapamazsın.
Evet kaparım yani. İngilizce neyse yazdım zaten. Şimdi bakalım. Şimdi bir şey daha yazabilir miyim sen yazdıktan sonra? İyi bunu da yazalım ya. Senin yazdığını da yazalım al işte ya. Şimdi hadi yaz da yazayım ya. Ha yazalım hadi.
On, iki, bir, iki olur. Şöyle altı. Hmm, tamam.
Şöyle yazalım. Tamam şimdi benim yazdığımı yazıyoruz.
E, tamam ya.
Dur. What is your name? What? Dur. Ya da dur bir saniye ne yazsam?
Ne yazdın?
Ee, how
Ve.
How are you? Ay ne yazdım ya yanlışlıkla hocam, geri siliyorum.
Ya hadi hadi.
Ya bir saniye ya. How are you today?
Hocam benim okulum bitti galiba. Hadi gidebilir miyim?
Şunu da yazmalıyız.
Gidebilirsin kızım.
Ya bana bunu da yaz dediniz ya hocam ya. Şaka mı yapıyorsunuz? Bu ne biçim İngilizce kursu ya? How are you today?
Hmm.
I am fine. Thank you. And you?
Hmm.
I am...
Öğretmenim ben tuvalete gidiyorum.
Hmm, tuvalete gidiyormuş ya. Şimdi bakalım ne yazıyor tabloda.
Evet. Buraya geldim.
How are you today? How are you today? I am fine. Şimdi ben kendim öğretmen dedi ki kendinizi diyalog yaratın.
Kedim nasılsın? İyi misin ya?
Şimdi how are you today? I am fine. Thank you. And you? I am I am sad.
Ben nereye geldim ya? Neredeyim ya ben?
Yazayım şöyle.
Ben neredeyim?
Diyalogumu yazayım şöyle. Okay. Şöyle yazayım. Okay. Şöyle. Goodbye.
Okey.
Goodbye. <laughs> Ya bir git, hoca kızacak şimdi ya. Beni de güldürüyor ya.
Okey.
Ya bir gider misin? Şöyle.
Okey.
Bakalım şöyle yaz şöyle.
Çünkü tekerleğimi gördüm be acaba.
Okay. Thank you very much. Evet şöyle.
Öğretmenim gidebilirim değil mi?
Evet çok teşekkürler öğretmenim. Bu kadar mıydı gerçekten de? Tamam o zaman. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Aa, okul bitti, zil çaldı, gördün mü? Bir şey söyleyeceğim. Hemen girersek anlarlar. Birazcık normal davranmamız lazım. Hadi gel bakalım. Şimdi şöyle. Ehem, yok bir şey hocam ya. Yok bir şey, gelin. Şöyle bakalım. Yok bir şey, şurada oturayım.
Perdeler kapanıyor.
Ne?
Perdeler gibi.
Şimdi şöyle. <laughs> Aşağı ineyim bari. Şöyle gizlice gizlice şöyle girelim. Gizlice gizlice.
Kedim iyi misin? Kedim kedim tamam.
Şimdi ay ha, girdim ben böyle bir, evet. Şimdi nasıl gideceğiz? Şöyle.
Dur burada saklanabiliriz.
İnanamıyorum. Şimdi saklanmamız lazım. Çünkü eğer bizi görürlerse gerçekten benim hayatımın sonu gelir resmen.
Evet.
Annem beni evde bir pataklar.
Şuradan makyajımı yapayım.
İnanamazsın. Bir şey söyleyeceğim. Ya daha başlamadık. Bir saniye oturayım şöyle. Bak bir şey söyleyeceğim. O arada birazcık
Ben yanıma çok şeyler götürdüm.
Orada birazcık sohbet edelim.
Çok şeyler götürdüm.
Bir şey söyleyeceğim Melis. Bir şey söyleyeceğim. Otursana yanıma ya. Ya bir şey konuşuyorum.
Çok
Ya sonra yapacağız. Şimdi ses çıkartıyorsun. Hayır hayır hayır. Hayır sonra yaparız. Gel buraya gel. Bir şey konuşmam lazım. Otursana artık. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Eğer ki öğretmenler bizim burada kaldığımızı bilirse, yani beni evde annem güzel bir süpürge alır ve beni <laughs> pataklar, yemin ederim.
Bana, bana göster bilmiyorum.
Peki, peki sana ne yapar annen?
Beni hiçbir şey yapmaz.
Nasıl?
Annem akıllı.
Nasıl yani? Mesela senin okulda kaldığını öğrense gece gizlice bir şey demez mi?
Hayır, annem kızmaz ki.
Benim annem alır süpürgeyi. Süpürge kırılana kadar üstümde kırar resmen. Öyle bir pataklar ki bir gün totomu yatakta kalsın. Bir hafta boyunca totomu yerden, hiçbir şeyden, koltuktan ya da yataktan kaldıramam. O kadar kötü döver ki beni. <laughs> Ay o yüzden kimse bilmesin ne olursunuz.
O zaman şimdi hazırlanalım.
Bir saniye bir bakayım ya, bir saniye. Fener var mı sende? İnşallah versene bana.
Vay!
Şöyle gitmem lazım çünkü oralar şimdi karanlıktır belki yani.
Tamam.
Çünkü bazen okulun ışıklarını kapatmıyorlar nedense, ben de bilmiyorum, sebepsiz yere.
Dur. Dur şimdi veriyorum.
Şöyle bakayım çantanda fener fener bulamıyorum. Bu ne biçim çanta, karışık çantan var ya. Şöyle bakalım.
Ay.
Teşekkürler, var bakalım. Ha, geliyorum bekle. Şimdi yukarıdan bakınca bakayım şöyle yukarıdan. Beni bekle. Ah, hava kararmış. Şöyle bakayım. Kimse gözüküyor mu?
Kimsecikler gözükmüyor.
Şöyle zıplayayım. Aa, şöyle şöyle gizli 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 gidelim bakalım.
Hmm.
Burada kimse yok. Ay bir saniye, ben ne dedi? Şöyle yapacağım. Dur böyle değil. Şöyle de değil. Aha gizli böyle. Ya sen niye geldin? Gel birlikte gidelim o zaman yavaş yavaş. Şöyle bakayım. Kimse yok.
<laughs> Galiba put put yaptım.
Ne diyorsun ya? Bakayım şöyle. <laughs> Aa, ne yapıyorsun? Ya sus ya. Ay şöyle yazdıklarımız kalıyor. Şöyle bakalım. Bakalım. Aa, burada da saklanabilirdik aslında. Ne diyor liste? Teneke, zeminler, spor salonu, kapılarının...
Galiba ben yine put yaptım.
Aa, sus artık ya. Gel gidelim.
Şu artık.
Hiç kimse kalmamış, artık okul bize ait. Bu kadar da çok bağırmayayım ama neyse. Artık okul bize ait. Hadi gel bakalım ya, birazcık sakin mi olsak? Şöyle. Ay şimdi makyajlarımı yapayım. Şöyle kendimi süsleyeyim şu şekilde.
Suabe iki suabe iki suabe iki suabe iki.
Au, okuldayız. Ya bir şey, bir saniye, biz şu an okuldayız değil mi? Okulda kim süsleniyor acaba? Öğretmenler falan mı süsleniyor? Defileye mi çıkıyorlar, anlamadım. Defileye çıkıyorlar sanki.
<laughs>
Bir öğretmen yapacaklar, bir şey yazacaklar, bir çocuklara bir şey öğretecekler. Makyaj mı yapıyorlar acaba burada? Ya da şeyler için yani şey animasyona falan çıkan insanlar için de olabilir. Wow. Peki yemek getirdin mi yani? Umarım getirmişsindir.
Umarım getirmişim.
Getirmedin mi yoksa?
Umarım getirmedim.
Ne?
Umarım getirmedim.
Oo, McDonald's.
Umarım, umarım,
Bir şey söyleyeceğim.
umarım getirmemişim.
McDonald's. McDonald's.
<laughs>
Au, McDonald's. Bayılırım. Şöyle ben deyim. Ay ne bağırıyorsun be? Şöyle yiyelim. Am nom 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 nom.
Şuraya, şuraya puç yapmam gerek.
Git ya.
<laughs>
Nom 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 nom. Hmm, çok güzel McDonald's.
Puç yaptım.
Çok güzel ya, ben bu kadar güzel bir şey görmedim. Am nom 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 nom. Am nom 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 nom. Hmm, çok güzel. Bayıldım. Şöyle şunları da at, bana ne ya zaten. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ne yapsak ya? Şimdi benim aklıma bir şey geldi. Şu çadırlardan geçebileceğim mi? Ah, şöyle zıpla. Aa, burada da makyaj şeyi var. Şöyle makyajlarımı yapayım.
De, ne? Neden de diyemiyoruz?
Şöyle bakalım, bilmem. Şöyle şöyle makyaj. Şöyle rujumu süreyim, allığımı süreyim, fondöten, maskara, her şeyimi süreyim şöyle. Evet, ne kadar da güzel olmuşum ya. Ben niye bu kadar güzelim ya?
Ben, ben şöyle e, mangayanımı şey,
Neyini neyini?
şöyle parlak yapayım.
Ne sürüyorsun sen şu an?
Parlak yapayım. Ben mi? Ben mi?
Evet.
Dudağa bakıyorum.
Aa, maskara sürdün.
Maskayam.
Evet, şimdi bakalım. Bir saniye ya, bir şeye bakmam lazım. Burada bu ne ya acaba? Grace, bu ne ya? Ay, bu ne?
<laughs>
Ya ben de diyorum bu <laughs> nereden geliyor? Bir saniye bakayım.
Anne anne bu.
Bakayım bu ne, perde? Perde. Ama perdeler açılıyor, yardım edin. Yok yok, kapat kapat canım. Kapat, yakalanacağız.
<laughs>
Allah. Kapanıyor. Koş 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 şöyle. Oturayım şurada, makyajıma devam edeyim ya. Bu ne ya, çok korktum. Şöyle.
Şey anlığımı şöyle.
Allık maşkaya. Allık maşkaya.
Bana da yap.
Dur bakayım, nerede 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 nerede?
Bana da. Anne.
Nerede nerede ya?
Başka ya.
Neredesin ya?
Anne. O taraftayım.
Böyle gidelim.
Anne.
Aha.
Maskaya.
Dur bakayım.
Anne. Maskaya maskaya.
Anlık değil ya. Sen makyaj da mı bilmiyorsun? Allık.
Anlık.
Anlık ne diyorsun ya?
Maskaya.
Allık.
Anne.
An niye diyorsun? Allık.
Anne.
Aa, allık.
<laughs>
Ne yapıyorsun ya? Allık.
Anne.
Al de.
Anne.
Ne? Anlık ne ya? Ya hayır, bir şey söyleyeceğim. Şey yapsana. Al de.
Al.
Lık.
Lık.
Bu kadar yani.
Allık.
Allık evet ya. Şöyle.
Anlık. Anlık.
Bronzer, bronzer.
Ben baklanıp geliyorum.
Ne bu algılanmasından bahsediyorsun? Yakalanacak. Ay ne yaptı ya bu, yine düştü.
<laughs>
Yine yakalanacak, yine yakalanacak, haberi yok ya. Sonra ona annesi bir güzel söylerim, tembihlerim, evde pataklasın, mataklasın.
Yok. <laughs> Çapı çapı geliyor.
Şapur şapur. Ya şapur şapur. Bir şey söyleyeceğim, bir de baksana. Ay şimdi beni nereden duysun, şöyle arayayım. Brrrt. Brrrt. Bızı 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 bızı. Bızı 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 bızı. Bızı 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 bızı. Bızı bızı bızı. Geldi bile, bir şey söyleyeceğim. Hiç kimse var mıydı okulda?
Ya.
Ha, o zaman gel birazcık tadını çıkaralım. Burada oturalım. Yemekler nereye gitti? Başka yemek almadın mı ya? Keşke bana önceden söyleseydin, ben neler getirirdim buraya. Şimdi ne getirirdim? Pizza, hamburger, patates kızartması. Sonra em,
Aa, sen beni öyle sana.
sonra chips getirirdim, kola getirirdim, sandviç getirirdim, cookie getirirdim, yani kurabiye getirirdim.
Sen öyle beni.
Sonra şeker getirirdim, bir sürü şey getirirdim yani. Sonra domates, biber, domates, eee, sonra banana, chicken banana getirirdim.
Ya şu an değil koyamıyorum şu an değil.
Sonra şey getirdim, ne getirirdim? Dürüm getirirdim, ekmek getirirdim, cupcake getirirdim, hot dog getirirdim.
Dur.
Eee, ne yapıyorsun?
Dur.
Sonra yerde oturuyorum resmen ya. Sonra başka ne getirirdim? Çadır getirirdim, böyle pembeli pembeli çadır.
Ya koy. E ben de sonra onu koyuyorum.
Dur bir saniye, bende de bir şeyler vardı çantamda.
Hadi hadi ya.
Hep getiriyordum. Dur şöyle koyayım. Çadır. Şöyle koyayım çadır. Çadır. Çadır buldum kendi çantamda. Aa, kendi çantamda da fena şeyler yokmuş yani. <laughs> Ya niye çıkardı bu şimdi ya? Of be.
Şimdi kakımı yapacağım be.
<laughs> Ya bir git ya Allah aşkına ya. Bir git ya. Aa, buralar püf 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 püf. Iy, bu kadar iğrençsin.
Popeşim yoktu, ne yapayım?
Neyin yoktu?
Popeşim.
Bu, bu liseye gidiyorsun.
Popeşim vardı.
Bu yaşta pampers mi takar insan?
Tamam temizledim.
Ne diyorsun ya bu yaşta?
Ve sana çok
Aa, bu yaşta insan pampers mi takar ya? Sen nesin ya?
görmüyorsun üstüne kakaladım. <laughs> Şaka yaptım şaka.
Beni bulmaya çalış.
Seni bulmuyorum. Canım arkadaşım, osuruklu arkadaşım, arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım kakalı.
Arkadaşım kakayı.
Arkadaşım eş, arkadaşım, hayır, arkadaşım os, arkadaşım os, arkadaşım osuruklu. Hatta nasıl bir osuruklu yani? Aa, ne yapıyorsun ya? İğrençsin arkadaşım ya. Bunu sana demek istemezdim. Sen dedirtiyorsun bana, yemin ederim yani. Ben demeyecektim.
Sabah oldu. Hemen kaçmalıyım burada.
O, o daha sabah olmadı. Şöyle yiyeyim şunu.
Sabah oldu sabah.
Olmadı. Ya.
Bunların hepsini sana bırakamam. Şöyle yemeliyim. Pardon.
Yardım edin. Şöyle var şunu alayım kurabiye.
Tamam tamam şaka yaptım. Şaka yaptım.
Teşekkürler. Şöyle hot dog alayım. Şöyle şunu bırakayım.
Hotok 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 hotok.
Ya ben hamburgeri tercih ediyorum ama çantamdan da... Aa, hamburger <laughs> buradaymış. Ben hot dog'dan daha çok hamburger seviyorum şöyle. Am nam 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 nam. Çok güzel.
Hmm.
Şimdi ben artık yatıyorum. Aa, Aa, sabah olmuş.
Ve videomuzun sonuna geldik.
Bir şey söyleyeceğim. Ben çok eğlendim arkadaşlar. Peki ya siz eğlendiniz mi? Yorumları yazmayı unutmayın. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. O zaman videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Sonuna geldik arkadaşlar.
Lütfen bu videomuzu sevdiyseniz
Kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın.
unutmayın arkadaşlar, sizleri çok ama çok ama çok ama çok seviyoruz arkadaşlar.
Çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Kalın.